Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Mozole'ye çiçek bırakırken Misak-ı Milli Kulesi'nde de hummalı bir çalışma vardı. Obama'nın defteri imzalayacağı kalem bile parlatıldı. Ve o kalemi aldı, sol eliyle içinden geçenleri deftere döktü.
Vizyonu, kararlılığı ve cesaretiyle Türkiye Cumhuriyeti'ni demokrasiye yönelten ve mirası tüm dünyaya kuşaklar boyunca ilham vermeye devam eden Mustafa Kemal Atatürk'e saygılarımı sunmak benim için bir onurdur. Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk dördüncü Başkanı olarak Türk-Amerikan ilişkilerini güçlendirmeyi, Atatürk'ün halkına umut veren modern ve müreffeh bir demokrasi olarak Türkiye vizyonunu desteklemeyi ve yurtta barış, dünyada barış ilkesini gerçekleştirmeyi sabırsızlıkla bekliyorum.
Ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Anıtkabir'den ayrılmak üzere aracına doğru ilerledi. Obama kendisini görmek için çevrede bekleyen kalabalığı görmezden gelemedi.